Mutlu günler. Gün ortasında işin sırrıyla karşınızdayız. Bugün Türkiye'de markalaşma ve kaliteyi konuşacağız. Konuğumuzsa Türkiye Kalite Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Hamdi Doğan. Efendim merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi günler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Markalaşmayı aslında çok konuşuyoruz. Hep konuştuğumuz bir konu. Türkiye hangi noktada markalaşma adına atılan adımlar yeterli mi diye soruyoruz. Bir kez daha soralım size. Galiba e, fark yaratmak önemli bu noktada. Türkiye fark yaratmada aşama kaydedebildi mi son dönemde?
Evet, bunun örneklerini de az önce spor programında izledik. Kızlarımız Avrupa'da birinci oldular, şampiyon oldular. Markalaşma ülke açısından baktığımızda öylesine bir süreç ki bütün ülke genelini kapsayan bir süreç. Dolayısıyla buradaki her kademedeki, her kesimdeki, toplumun her birimindeki insanların buna katkıda bulunması gerekiyor. Ancak o şekilde bir ilerleme sağlayabiliriz. Elbette ki marka dediğimiz zaman dünyada bilinen çok markalar var. Türkiye bu markalardan birini ortaya çıkartmaya çalışıyor. Tekstilde uzun yıllardır çalışıyoruz. Otomotivde bir takım çabalar var marka olmak konusunda. Ama marka olmak dediğimiz gibi uzun bir süreç. Türkiye'nin burada alması gereken önünde yollar var. Bunları başaracaktır diye düşünüyoruz.
Bu değeri oluşturmak aslında bir anlamda da bir pazarlama başarısı. Bir şekilde e, çok iyi ürünlerimiz olabilir, e, çok özel değerlerimiz olabilir ama bunu dünyaya pazarlamak da galiba ayrı bir yetenek. Bu pazarlama başarısı noktasında ne yapmak lazım acaba, ne dersiniz?
Farklı bakış açıları çok önemli. Bugün küresel bir ortamdayız. Yani dünyanın her yerindeki e, alıcılar var. Dünyanın her yerinden tedarikçiler var. Ve günümüzde öyle kompleks, karmaşık bir ortam içerisindeyiz ki işte iki bin sekiz yılında başlayan kriz bugün Avrupa Birliği'ni geniş ölçüde etkiliyor. Firmaları etkiliyor, ülkeleri etkiliyor ve birliğin kendisini etkiler hale geldi. Arap Baharı dediğimiz olay yeni açılımlarla bambaşka bir e, Orta Doğu e, gelişimini sergiliyor bizlere. Bütün bunlar Türkiye'nin bu e, konumlar içerisinde doğru yerde olmasını, doğru pazarlama kanallarını kullanmasını gerektiriyor. Hep konuşulan bir konu var. E, Türkiye daha önce ihracatının yüzde ellisini Avrupa'ya yapan bir ülkeydi. Tabii bu sanayinin gelişmesine, teknolojinin gelişmesine önemli katkısı olan bir süreçti.
Şimdi e, Avrupa'daki kriz nedeniyle başka ülkelere doğru yayılma gerçekleşince, başka ülke pazarlarını ararlay- aramaya başlayınca sanki biraz duralama var gibi. İşte buna orta kademe durgunluğu vesaire gibi çeşitli adlar takıyorlar. Ama teknolojik olarak bu konudaki gelişmeyi Türkiye'ye sağlayabilecek altyapıya, potansiyele, insan kaynağına sahip. Bu bizi yıldırmamalı. Teknoloji açısından da gelişmeleri, markalaşma açısından da gelişmeleri sürdürebilmeliyiz. Biz aslında çok enteresan ölçümler yapıyoruz. Marka dediğiniz bir yerde müşterinin takdir ettiği, gözünde algısıyla birlikte beklentisini karşılayan bir e, olgunun ortaya çıkmasıdır. Bunu yapabilmek için de müşteriyi çok iyi tanımak gerekiyor. Türkiye'de iki bin beş yılından beri KalDer olarak biz Türkiye Müşteri Memnuniyeti Endeksi diye bir endeks başlattık. Bugün yirmi beş sektörde yüz yirmi beş markayı ölçüyoruz Türkiye'de. Bunun içinde yabancı markalar da var, yerli markalar da var. Ya, bütün illerimizde yapıyoruz. Yaklaşık kırk bin kişiyle görüşülerek ortaya çıkıyor. Baktığımız zaman burada değerimizin, müşteri memnuniyetimizin arttığını görüyoruz. İç pazarda bu gelişme sağlanabilirse dış pazara bunu da taşımak firmalarımız açısından, markalarımız açısından önemli olacaktır. Hı hı. Bizim en son ölçümlerimizde yetmiş altı buçuk puandı Türkiye'deki müşteri memnuniyeti. Aynı dönem içerisinde Amerika'da baktığımızda yetmiş beş nokta dokuzdu. Yaklaşık iki senedir belki finansal krizde Türkiye'nin başarılı bir politika izlemesi sonucu diyebiliriz buna. Müşteri memnuniyetinde Amerika'nın üstünde bir seyir izliyoruz.
Daha çok hangi sektörler peki öne çıktı bu memnuniyette?
Burada tabii G S M operatörleri öne çıkıyor. Akaryakıt istasyonları öne çıkıyor. L P G dolum dağıtım tesisleri öne çıkıyor.
Hı hı.
Bu gibi markalarda öncülüğümüz var.
Gerçi
Gıdada yerli markalar ön plana çıkmaya başladı.
tam da gıda diyecektim ben. Kalite deyince gıdadaki kalite de önemli, beslenme kalitesi de önemli. Bu son dönemdeki çıkan haberlerle gıda şirketlerine yönelik bir e, acaba müşteri memnuniyetinde azalma gözlenir mi? Ne dersiniz son dönemde? Çünkü e, farklı haberler duyuyoruz. Özellikle gıda güvenliğine yönelik Türkiye'nin atması gereken çok adım olduğu söyleniyor.
Evet.
Siz katılıyor musunuz?
Türkiye bu konuda başarılı bir adım attı. Bu G D O'lu gıdalar konusunda. Biz her yıl kalite kongreleri yapıyoruz. Bu yılki kalite kongremizin de ana teması yaşanabilir gelecek. Bunun için de gıdanın çok önemli bir yeri var. Günümüzde gıda kullanımında olduğu kadar ürünlerin güvenilirliği, ürünlerin kodlanması, ham maddenin alışından ürünün piyasaya çıkışına, tüketicilere iletişine kadar geniş bir zincir içerisinde halkaların doğru bir biçimde konumlandırılması gerekiyor. İşte bu süreç içerisinde yaşanabilir şehirler, Sürdürülebilir gelecek, enerjideki politikalar ve bunların içerisinde de gıda çok önemli bir başlığı oluşturuyor. Biz KalDer olarak yaptığımız bu kongrelerde aslında hem görüşleri, geleceği hem de karşı görüşleri birleştirmeye çalışıyoruz. Buradan bir sentez çıkartmaya, geleceği doğru okuma e, vizyonunu kazandırmaya çalışıyoruz katılımcılarımıza.
Hı hı.
Dolayısıyla e, ürün güvenliği gerçekten çok önemli. Bütün dünyada önem kazanacak, giderek önem kazanacak. Hepimiz buna özen göstermek durumundayız. Önce tüketicilerin de bilinçlenmesi bu konuda çok önemli. Ürün güvenliği dediğiniz zaman tüketicinin yaptığı bir hareketin sonucu ortaya çıkıyor. Şayet burada müşteri dediğimiz tüketiciler doğru vaziyet alabilirlerse, doğru konumlanabilirlerse, doğru bilgiye erişebilirlerse burada mesafe almamız mümkün.
Mesafe almamız gereken bir diğer alanda aslında bilişim teknolojileri, internet teknolojileri. Çünkü e, en çok kazanan, en karlı şirketlere baktığımızda hep teknoloji firmalarının ön sıralarda olduğunu görüyoruz son yıllarda. Keza sosyal medyanın da yükselen bir değer olduğunu biliyoruz. Bu anlamda e, Türkiye'nin marka değeri e, ne durumda dünyaya bakıldığında?
Türkiye e, bu sektörde e, iyi bir konumda. İyi bir konumda derken altyapı açısından da gelişiyoruz. Biraz pahalı olduğumuz söyleniyor. Doğrudur, biraz pahalıyız. Tabii bu altyapıyı Türkiye son teknolojilere göre yaptı. Ee, bu bakımdan umut verici bir noktadayız. Ama bu teknolojiyi doğru kullanıyor muyuz? Ee, doğru bir biçimde yararlanabiliyor muyuz bundan? İleriye dönelik açılımları yapabiliyor muyuz bu konuda? Bunlar önemli şeyler. Sizin de e, buyurduğunuz gibi teknolojideki bazı teknoloji şirketleri dünyanın devleri haline geldi. İşte Apple'ın durumunu hepimiz biliyoruz. Bugün dünyanın en büyük şirketi, en değerli şirketi olarak konumlandırıyor. Birçok açılımlar da oldu. İşte sosyal medya vesaire. Bu tabii ticari gelişime de çok önemli katkılar yapıyor. Ee, ticari gelişim derken e-ticaret dediğimiz olgu bununla beraber gelişiyor. İşte Amazon'du, diğer firmalardı. Bu konuda Türkiye'de de geniş bir yelpaze açıldı bu konuda. Ee, özellikle bayanlar buradan alışverişlerini yapıyorlar. En çok da giyim sektöründe vesairede. Bu gıdada da gelişecek. Biz bu yılki kalite kongremizde yirmi Kasım'da e, başlangıcı yaparken sosyal medya dediğimiz bu olayın da gelecekte ne olacağını tartışacağız. Teknolojilerin nereye varacağını bu gruptaki önder firmaların temsilcileriyle, C E O'larıyla birlikte masaya yatıracağız.
Tam tarihlerini de hatırlatalım izleyicilerimize Kalite Kongresi'nin bu arada.
Katılımcılarımızı aydınlatacağız. yirmi yirmi bir Kasım tarihlerinde Lütfi Kırdar'da yapıyoruz.
Gene çok sayıda katılımcı olacak, konuşmacımız olacak. Yüze yakın konuşmacıyla dünyadaki bilgileri paylaşacağız. Bu hep yaptığımız işlerden bir tanesi de bazen de bu gidişat nereye gidiyor diye sorgulayacağımız insanlar da olacak. Bunlardan biri de Andrew Keen. Bu sosyal medya konusundaki gidişatın, bu kadar e, insan yaşantısının deşifre edilmesinin, gelecekte nereye varacağını, buradaki tehlikelerin neler olduğunu bizimle paylaşacak olan e, Silikon Vadisi'nden çıkma bir konuşmacı.
Sosyal hayatın bu kadar sanala dönüşmesi acaba kalitemizi düşürüyor mu?
Dijital,
Ne dersiniz peki?
evet, yani bunu kaliteli bir biçimde yaparsak kaliteye katkısı olur ama hı hı. kalitesiz bir biçimde yaparsak kaliteden ödün vermiş oluruz. Dijital Vertigo adlı bir kitap yazdı e, Andrew Keen. Bu e, çok önemli yankılar yaptı. Halen kendisi birçok e, gazetenin de köşe yazarı olarak bulunuyor. Televizyon programlarına çıkıyor. E, köyden şehre gelip e, bugün sosyal medyada yaşamını sürdüren bir yapıya doğru gidiyoruz. Bunu biraz sorgulayacağız. Ne yapmamız lazım? E, teknolojiyi nasıl doğru bir biçimde kullanmamız lazım? Bu bağlamda sorgulayacağımız başka şeyler de olacak. Ulaşımda teknoloji nereye varıyor? Onu e, göreceğiz. İşte eğlencede yeni açılımlar var. Yani e, bugün çocuklarımız çok kullanıyor. Yetişkinlere de bir salgın haline gelmeye başladı. Acaba bu dijital eğlence sektörü nereye varacak? Hı hı. Sinemayı nasıl etkileyecek, tiyatroyu nasıl etkileyecek, televizyonu nasıl etkileyecek, tiyatroyu nasıl etkileyecek? Yaşamımızda yeni pencereler açacak mı? Teknoloji yalnız bunu değil, sağlığımızı da çok önemli boyutta etkiliyor. Sağlıkta yeni gelişmeler neler olabilir? Önümüzdeki trendler neler? Gerçekten insan ömrünü yaşatan teknolojiler yaşama katılabilecek mi? Sağlık sektöründe kullanılabilecek mi?
Ne kadar katılımcı olacak Kalite Kongresi'nde bu sene?
Bizim üç bin civarında katılımcı bekliyoruz. Geçen yılki rakamımız buydu. KalDer olarak biz yirmi birincisini yapıyoruz bu kongrelerin. TÜSİAD'la birlikte gerçekleştiriyoruz. yirmi bir kongre çok önemli bir arkada birikim yaratmış oluyor. üç bin katılımcı bekliyoruz. Dört tane paralel oturumda e, dünyanın önde gelen C E O'ları deneyimlerini bizlerle paylaşacaklar. Tabii yönetim ne olacak ileride? Yaşanabilir bir gelecekte liderler nasıl davranacaklar ve yaşanabilir şehirler nasıl olacak?
Bunu da tartışacağız. Kadir Topbaş başta olmak üzere ülkemizin, dünyanın bu konudaki önemli e, sesleri burada düşünceleri, fikirlerini paylaşacaklar.
Şimdi bu anlattığınız bütünü alt alta topladığımızda yine insana çıkıyoruz aslında. Kalitede insan kalitesinin artması, yetişmiş iş gücü, nitelikli iş gücü, hep bunları konuşuyoruz. Bu anlamda yapılması gerekenler, öneriler noktasında neler söylememiz gerekiyor acaba?
Şimdi Türkiye insan kaynağı açısından gelişmiş ülkelerden bir tanesi. Bunu daha ileriye götürmek durumundayız. İnsanımızı doğru bir biçimde yetiştirmenin yanı sıra doğru bir biçimde kullandırmak da önemli. Şirketlerin, devletin politikaları hep bu yönde olmalı. İnsan kaynaklarında önemli bir kesimimiz çalışma hayatımızın dışında. Bunlar kadınlarımız. Kadınlarımızın geçmiş yıllardaki rakamları yüzde yirmi dörttü, şimdi yüzde otuzlara çıktığı söyleniyor. Ancak bu seviyelerde iş hayatında yer aldıklarını görebiliyoruz. Oysa nüfusumuzun yüzde ellisi kadınlardan oluşuyor. Bu kongremizin özelliklerinden biri Sayın Fatma Şahin, Türkiye'nin bu konudaki politikasını bizlerle paylaşacak. Gerçekten önemli atılımlar gerçekleştiriyor bu konuda. Bunları dinleyicilerle paylaşacak. Uluslararası alanda hedefler koymuş bir ülke Türkiye. Bunu anlatacak bizlerle. Aynı şekilde bu insan kaynakları gelişiminde finansman açısı, ekonomi boyutu çok önemli. Hı hı. Sayın Mehmet Şimşek de Maliye Bakanımız bizlerle birlikte olacak. O da finans cephesinden dünyaya, Türkiye'ye ve geleceğe bakacak. İnsan kaynağımızı nerede konuşlandırmamız gerektiğini, nereye doğru Türkiye'nin vizyonunu ortaya koymamız gerektiğini bulmanın arayışı içerisinde olacağız.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz ve kongre öncesi size kolaylıklar diliyoruz. Evet sevgili izleyiciler, Türkiye Kalite Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Hamdi Doğan bugünkü konuğumuzdu. Programımızı burada noktalayacağız. on yedi otuz beşte işin Z raporunda tekrar görüşeceğiz. Şimdilik hoşçakalın.